Selamünaleyküm. Ramazan'ın son bir haftasına girdik artık. Ramazan ayının son on gününü itikaf ile geçirmek gerekiyor sünnete göre. Güzel Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayının son on günü itikaf ile geçiriyordu. Yani mescitte vakit geçirmek. Yani erkekler mescitte yapması gerekiyor ama e, kadınlar için günümüzde yani öyle bir imkanımız yok. O yüzden biz de hani evde e, yapmamız gereken bir sünnet. E, yani nedir? İşte evin bir bölümünü hani mescite çevirmek ve e, günün e, çoğunu orada geçirmek. Hani dünyevi bir şey yapmamak, dünyalık konuşmamak e, ve e, niyet etmek tabii. E, aslında dur demektir. Hani nereye bu gidişat, bu çaba, bu koşuşturmaca, yani dünyaya bu kadar dalıp gittin. Dur bir sakinleş, bak e, demektir aslında. Maddi manevi şifalanmaktır. E, hani Allah'a sığınmaktır. Artılarımızla, eksilerimizle e, kendimizi terbiye etmektir. Nefsimizi terbiye etmektir. E, bu on gününü yapamıyorsak bile bir gününü olsun yani. Ya da bir saat bile olsa bunu yapmak. E, bu hem sünnete uymak adına hem de şifalanmak adına, hem bizim maddi manevi şifalanması ve etrafımıza da sirayet etmesi adına e, güzel bir terbiye e, şeklidir. E, nasıl ki oruç ile ve bu da düşünsenize Ramazan'ın son on günü, yani neden oruçla bağlantılı yine aynı şekilde nefis terbiyesi. E, detaylı bir şekilde böyle itikaf meselesini konuşmayacağım. Benim meselem şu an iman hakikatleri. İman bütün ibadetlerden üstündür. Çünkü bakın amellerin en faziletlisi olan e, ibadet hani namaz. O bile beş vakit farzdır ama iman ise daima farzdır. Farz olduğu için kalbimizde de onu sürekli diri tutmamız gerekiyor. İman nedir? İman inanmaktır, güvenmektir, dayanmaktır. İman yani hem niyetimizle, ibadetimizle, davranışlarımızın güzelliğiyle, e, amelimizle bunu yansıtabilmektir. E, mesela e, Tevbe e, suresi yüz on birinci ayet-i kerimede diyor ki Allah müminlerden mallarını ve canlarını e, onlara verilecek olan cennet karşılığında satın almıştır. Yani satın almıştır Allah. Yani e, günümüzdeki dindaşlarımıza örnek verebiliriz. Hangilerini? Filistin'deki, Gazze'deki şu an. Oradaki dindaşlarımıza örnek verebiliriz. Bakın ne kadar büyük bir iman ile duruyorlar değil mi? Acının her türlüsünü, imtihanın her türlüsünü yaşıyorlar değil mi?
Ama yine de dayanıyorlar, güveniyorlar. Çok diri, diri, içlerindeki iman o kadar diri ki, sabırları o kadar muazzam ki, bizlere o kadar büyük bir örnek oldular ki. E, ve hani ayet-i kerimeyi direkt yansıtıyorlar yani. Allah müminlerden mallarını ve canlarını onları cennet karşılığında satın almıştır. Yani onlar da mallarını, can, canlarını değil mi? Hani evlatlarını, kendi yani aklınıza gelebilecek her şeyi verdiler. Ve yine de ne diyorlar? Biz Allah'a inandık, Allah'a güvendik, Allah var. Hasbinallah ve ni'mel vekil, Allah vekildir değil mi? Çünkü onlar Allah'a sattılar. Bunu Allah'a sattılar. Ona dayandılar, ona güvendiler. İşte iman bu. İman e, bu şekilde diri tutmaktır. O içimizdeki o inancı, inancımızı diri tutmaktır. Peki e, iman rehberleri kimdir? Peygamberler, ilahi kitaplar ve bu istikamette ilerleyen Allah e, dostlarıdır. Bakara suresinde e, iki yüz yedinci ayette geçiyor hatta. İnsanlardan öyleleri de vardır ki Allah'ın rızasını kazanmak için kendilerini ve mallarını feda ederler diyor. E, yani Allah'ın rızasını kazanmak için o kadar güzel bir e, şey yapıyorlar ki, bir alışveriş yapıyorlar ki, yani kendilerini, mallarını, dünyayı aslında yani satıyorlar, veriyorlar. E, hiç gözlerine gelmiyor. E, dünyaya tamah etmiyorlar. Aslında onlar ölmeden ölmüşler, öldürmüşler kendilerini, nefislerini, e, aldırış etmiyorlar. E, Allah bize de ölmeden ölmeyi nasip etsin. Gerçek ölüm aslında bu. E, hani bizim e, toprağa gömülmemiz, ölüm o değil aslında. Biz yaşarken e, ölümü tatmak ne demek yani? E, yaşarken biz daha aslında geçici olduğunu dünyanın, aslında bize verilen bu nimetlerin, bu rızıkların, bu hediyelerin e, şükredilmeye değer olduğunu, bize bahşedilen bu hediyelerin huzurumuza, bizim ayaklarımızın altına serilen bu rızıkların sürekli şükredilmeye değer olduğunu fark edip e, ama ben bunları hiçbir şekilde sana, hiçbir şekilde ahirete değişmem Allah'ım e, deyip Allah'a yönelmek. Evet bunları gönderdin, evet ben buradayım, dünyadayım. Fakat ben bunlarla oyalanmayacağım, bunlarla oynamayacağım. Ben burada e, bunlara dalmayacağım. Ben seni unutmayacağım Allah'ım. Allah'ım ben senleyim, ben seni istiyorum Allah'ım e, demektir aslında. E, işte ayet-i kerimede de diyor ki mallarını ve canlarını Allah'a feda ederler diyor. Hatta bir tane örnek verelim. Mesela e, Peygamber Efendimiz döneminden bir sahabeye örnek verebiliriz. Sa'd bin Ebi Vakkas e, annesine karşı çok, Çok e, itaatkar bir evlat. E, İslam'a girdiği zaman e, annesi çok şaşırıyor tabii. Ey Sa'd, sen ne yaptın? Eğer bu yeni dini terk etmezsen yemin ederim ki ben yemem, içmem ve nihayet ki ölürüm. Sen de benim yüzümden e, hey anasının katili e, diye böyle anılan biri olursun. Böyle çağrılırsın diyor. E, Sa'd da ne diyor annesine? Yapma anneciğim. Ben bu dini hiçbir şey için terk edemem deyince annesi de ne yapıyor? E, iki gün, iki gece yemiyor, içmiyor ve iyicene kuvvetten düşüyor. Bunu gören evladı e, Hazreti Sa'd çok sevdi annesini, bu inadından vazgeçirebilmek için tam bir kararlılıkla ne yapıyor? Anneciğim diyor, vallahi yüz canın olsa da hepsi birer birer çıksa ben bu dini hiçbir şey için terk edemem. Bunu böyle bilesin diyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Annesine bunu söylüyor ve annesi de oğlunun bu kararlılığını e, görünce ne yapıyor? Bu inadını bırakıyor. Tabii yemeye başlıyor. E, yani bizim hani bu yeryüzünde bizim hani en sevdiğimiz kim? Hani inançlarımızdan ziyade hani e, biz annemizi çok severiz değil mi? Annemizi, babamızı, ailemizi. Ama hele ki annemizi çok severiz çünkü bizde çok emekleri vardır. Biz o emeklerin altından hiçbir şekilde çıkamayız. Ne kadar iyi davranırsak davranalım, neler yaparsak yapalım, ne, onlar bize ne kadar helal ederlerse etsinler. Yine de biz yani o hak bizim üstümüze, hani biz yani o hakkı ödeyemeyiz ki. Ne yaparsak yapalım. Ee, ve düşünün hani annesine karşı dahi e, ne yapılması lazım? Hani bizim e, dik durmamız gerektiğiyle alakalı bir örnektir aslında. Ha bu demek değildir ki e, onlara kötü davranmak. Haşa, bu değil. E, zaten Bakara suresinde hmm, e, Bakara değil pardon, e, Lokman suresi e, orada ayet-i kerimede diyor hani biz insana ana babasına iyi davranmasını tavsiye etmişizdir diyor ama e, eğer ki onlar da hak dışında başka bir şey istiyorlarsa elbette ki ona değil de Allah'a yöneleceksiniz tarzında ayet-i kerime var hatta. E, onlara e, iyi davranacaksınız, e, onlara şükredin diye tavsiyede e, bulunmuşuzdur diye böyle ayet-i kerime var hatta. E, yani anne babanın dahi yeri evet çok farklı, çok önemli, çok özel ama e, konu hak olunca e, bana ortak koşmaman için e, zorlar, hani ortak koşman için zorlarlarsa fakat hiçbir şekilde ortak koşmayacaksın, sen onlara tabi olmayacaksın, sen hak neyse yani bana yöneleceksin diye geçiyor. E, işte e, Hazreti Sa'd da ne yapıyor? Bunu yapıyor. E, İşte böyle değerli insanlar geldi geçti ve hala günümüzde de var ve ibretlik tüm dünyaya aslında ibret olan şu an Filistinli kardeşlerimiz, oradaki dindaşlarımız, Gazze'deki kardeşlerimiz e, bunu, bunun en büyük örneğidir diyebiliriz. Niye onlara örnek veriyorum? Çünkü şu örneği vermek istiyorum. Bu örnekle e, bağdaştırırsak aslında çok daha iyi anlayacağız. E, mesela Hazreti Ömer döneminde e, ilk Müslümanlardan olan Habbab bin Eret e, ona soruyor. Diyor ki Allah yolunda çektiğin işkenceleri bize biraz anlatır mısın diyor. Hazreti Ömer kendisine soruyor. Bunun üzerine Hazreti Habbab ne yapıyor? Ey müminlerin emiri, sırtıma bak diyor. Ee, onun sırtına bakan Hazreti Ömer çok şaşırıyor ve diyor ki ömrümde böylesine harap edilmiş bir insan sırtı hiç görmemiştim diyor. E, Habbab şöyle anlatmaya devam ediyor. Diyor ki kafirler ateş yakarlardı ve beni elbisesiz olarak üzerine yatırırlardı. Ateş ancak sırtımdan eriyen yağlarla sönerdi. Yani düşünebiliyor musunuz? Bu derece işkenceler yapılmış kendilerine ve yine de dinlerinden, yine de imanlarından da mı vazgeçmemişler? Ee, müşrikler e, ateşte kızdırdıkları taşları Hazreti Habbab'ın sırtına yapıştırırlarmış. İşkencenin şiddetini daha da artırmak için. O mübarek tabi sahabinin etleri de hep dökülmüş ve aradan çok uzun mesela yıllar geçmiş olmasına rağmen e, çok derin yaralar mevcutmuş e, ve bunu Hazreti Ömer'e o şekilde göstermiş. E, hatta e, Habbab bin Eret devam ediyor mesela, diyor ki bir gün biz e, Allah e, Resulü'nün e, hani Kabe'nin gölgesindeyken şey yapmışlar, gidip kendisine anlatmışlar, şikayette hani bu o tarzda anlatmışlar bu işkenceleri, çektiklerini, böyle bu e, yaşananları falan böyle anla, hani şikayet tarzında anlatırlarken Peygamber Efendimiz ne demiş kendilerine? E, sizden evvelki nesiller arasında da e, yakalanıp bir çukura konanlar, sonra testereyle baştan aşağı ikiye bölünenler, e, etleri tırmıklananlar, e, e, hani olmuştur diye böyle anlatmış. E, fakat onlar ne yapmış? Yani direnmişler. Çünkü e, bu din tamamlanacak yani diye devam ediyor, böyle anlatıyor kendilerine. E, e, ne var ki siz sabırsızlanıyorsunuz diyor. Yani hani sabırsızlanmayın diye anlatıyor.
Ee, ve işte günümüzdeki işte o Filistin'deki, Gazze'deki dindaşlarımı niye örnek verdim? İşte burayla biz bir bağlantı kuracak olursak onların şu anki yaşadıkları aslında evet ta geçmişte e, Peygamber Efendimizin de anlatmış olduğu gibi evvelki nesiller de yaşadılar ve Peygamber Efendimiz dönemindekiler de yaşadı ve şimdiki nesilde de yaşanıyor. Ama yine de bu din tamamlanacaktır. Caydırılmayacaktır. Bunun farkında değiller ya da kabul etmek istemiyorlar. E, ama kabul edecekler. E, çünkü bu din tamamlanacak. E, kimin omzunda? İman edenlerin, hakiki bir şekilde iman edenlerin omzuyla nasıl geldiyse ve yine onların omuzlarıyla devam edecek. Allah bizi de o gerçekten hakiki iman edenlerden eylesin inşallah. Hani biz inanıyoruz diyoruz ama yani e, e, iman şartları neydi? Hani e, Allah'a e, iman etmenin, hani e, peygamberlere iman etmek, meleklere iman etmek, gönderilen e, Kur'an-ı Kerimlere, kitaplara iman etmek, kadere değil mi? Kazaya e, iman etmek, <coughs> e, ahiretin e, varlığına iman etmek değil mi? E, ne dedik? Allah'ın varlığına, meleklere, kitaplara, peygamberlere, e, ahiretin varlığına, kadere inanmak diye. E, iman şartı altı. Peki bunları tek tek ele alacak olursak çok saatleri alır. Ben üstünkörü bir değinmek istiyorum kısacası. E, benim bu saydıklarımı, yani iman şartlarının hepsine evet biz iman ediyoruz diyoruz ama gerçekten e, işin içine girince, böyle derin bir şekilde inceleyince biz bunun hakkını veriyor muyuz gerçekten? Demin vermiş olduğum örneklerden de yola çıkacak olursak biz e, tam bir itikat üzerine, tam bir böyle inanç üzerine böyle güvenip dayanıp hiçbir şekilde e, hani vazgeçmemecesine ne olursa olsun dik durabiliyor muyuz acaba? İşte bu yüzden iman çok önemlidir. Bütün ibadetlerden üstündür dedim. Yani e, evet bu yüzden iman bütün ibadetlerden üstündür. İman olmadan zaten kalkıp da diğer ibadetleri yapıyor olman e, doğru mu ki? Ki yap, yani inanmıyorsun ama namaz kılıyorsun, inanmıyorsun ama kalkıp sadaka, bu mümkün değil ki. Önce iman, yani iman yerleş, yerleştikten sonra zaten Allah'ın emir ve yasaklarını sen çok rahat bir şekilde yerine getirebiliyorsun. E, ki Peygamber Efendimiz döneminde de yani önce im, Peygamber Efendimiz o kadar güzel bir şekilde e, öğretmiş ki yani e, o ashabına o kadar güzel bir öğretmenmiş ki zaten e, önce imanı yerleştiriyor kaç yıl boyunca, ondan sonra tesettür ayeti iniyor, sonra namaz ayetleri, yani e, öbür emirler geliyor. Önce iman, yani iman yerleşmeden ne, ne olur? E, gelen öbür emirleri sen hani bunu bunu yapacaksın. Hani hadi namaz kılınacak, hadi tesettür ayetleri. Yani e, Söylendiği zaman ne olacak? Ee, yani neden yapayım? Sorgulama başlayacak. Oysa ki e, Allah Resulü o kadar güzel bir şekilde önce imanı anlatıyor. O kadar yıllarca önce bunu yerleştiriyor ki e, sonradan gelen emirleri artık hiç sorgulamıyorlar. Direkt tamam. Hani Allah emretmişse tamam. Hiç sorgulamadan direkt kabul ediyorlar. Niye? Çünkü artık iman çok güzel bir şekilde yerleşmiş. Bizim de e, imanı bu şekilde ele almamız gerekiyor. Bu şekilde derin bir şekilde e, yerleştirmemiz gerekiyor. Yani e, bu dünyadaki e, amacımız, bu dünyaya gelme e, amacımız ne? Bu projemiz ne mesela? Hizmetimiz nedir? Herkese dokunabilmektir ayrıca. Yani evet imanı yerleştirdin, e, sonra da dokunabilmektir. E, bu hakkı görebilmektir. Nedir hakkı görmek? Aslında Allah'ın e, ahlakıyla ahlaklanmak, onun isim ve sıfatları, yani şöyle bir örnek ver, vereyim. E, mesela Allah'ın Gafur ismi, bağışlayan, affeden, örtmek, hani gizlemek manalarına gelir ya. E, yani e, bizim de affedebilmemiz değil mi? E, bizi kırsalar dahi bizim yine de ne yapmam, ne yapmamız? Onları bağışlamamız ya da hani örtmek, e, gizlemek manalarına da geliyor ya. Başkalarının ayıplarını, kusurlarını örtmek, gizlemek, hani açmamak, deşmemek, irdelememek değil mi? Saçmamak insanlara. Ee, mesela Allah'ın Alim ismiyle e, hani Allah-u Teala her şeyin en ayrıntısını bilendir. O ayrıntısına kadar bilen demektir. Hani Alim ismi. Ee, biz de kalkıp da e, ne yapacağız? Sanki başkalarının açığını arıyormuş gibi bakmayacağız insanlara. Hani o Allah'ın bilmek e, ismini şu şekilde sirayet ettireceğiz hayatımızda. Allah'ım ben tüm ilimlerden ben de faydalanmak istiyorum. Sen tüm ilimlerin sahibisin. E, benim bilmediğim elbette ki her şeyi bilen sensin en ayrıntısına kadar. Hem de e, Allah'ım ben de bilmek istiyorum, ilim öğrenmek istiyorum diye e, hayatımıza o şekilde sirayet ettirmek. Yani o şekilde dua etmek. E, kalkıp da e, insanların ayıbını görmek, araştırmak, yani o negatiflere e, e, yönelmek, e, odaklanmak e, değil yani ki bu doğru değil. Bu e, bizi zayıflatır, bizi hasta eder, bizi mutsuz eder. E, bizim pozitife yönelmemiz lazım. Bizim pozitife ihtiyacımız var. Bizim örtmeye ihtiyacımız var. Bizim gizlemeye ihtiyacımız var. Allah'ın isimleriyle, Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak işte. Hani imanla e, bağdaştırmak istedim ben bu konuyu. Çünkü İnanmak için e, ne gerekir? Bizim tanımamız gerekir. Değil mi? Tanımak için ne gerekir? Bizim bilmemiz, yani Allah'ın e, biz Allah bizden ne istiyor? Önce bir Allah'ı bilmemek, bilmemiz lazım değil mi? Mesela Allah'ın isimleri, Allah'ın isimlerini önce bir öğrenip gerçek manada anlamak, e, hayatımıza yerleştirmek, e, imanla çok bağlantılı. Gerçekten çok bağlantılı. Böyle e, bu nazarla bakarsanız e, çok iyi bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Umarım ki anlatabildim. Yani mesela Allah'ın Rahman ve Rahim sıfatları ile de bir ilişki kurabiliriz. Hani örnek verecek olursak tüm isimlerini böyle önce bir öğrenmek, hayatımıza yerleştirmek. Ama şöyle bir örnek verelim. Mesela Allah'ın Rahmet, Rahman ismi herkese merhametli olmak, şefkatli olmak değil mi? Allah Teala'nın yani hem Müslümana hem Müslüman olmayana da, yani düşünsenize Müslüman olmayana da, e, o Müslüman olmayana da Allah e, merhametli olmazsaydı eğer o, o zalimlere e, hemen biterlerdi. Hemen cevap verseydi hemen biterdi zaten değil mi? Ama e, mühlet verdiği için değil mi? E, mühlet verdiği için ve Allah'ın Rahman isminin tecellisiyle hepsine ne yapıyor? Rahmet ediyor. Hepsine merhamet ediyor, bekletiyor. E, Allah'ın Rahim ismi ise sadece Müslümanlara merhametli olması, şefkatli olması. Aradaki ayrım e, yani şöyle bir e, örnek verebiliriz. Herkese e, rızık dağıttığını düşünün ama sadece o rızık dağıttıklarından e, bazılarıyla o, rız, o sofrada oturmak mesela. E, Rahman ismi herkese rızık, Rahim ismi sadece o seçtikleriyle, sevdikleriyle oturmak e, sofra başında gibi düşünebiliriz. Rahman ismi herkese, Rahim ismi sadece Müslümanlara merhamet göstermesi. E, dolayısıyla e, yani imanla bağlantılı dedim. O yüzden e, Allah'ı tanımak, bilmek önemli mesela. E, ve Allah bizden ne istiyor mesela? E, isteklerin içinde mesela şu da var. Ey iman edenler, eğer siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. E, ve ayaklarınızı sabit tutar. Muhammed suresinde geçiyor. Düşünsenize yani benim dinime yardım edin diyor. Yani siz yardım ederseniz ben de size yardım ederim diyor. Yani subhanallah, bir düşünelim, üzerine bir tefekkür edelim. Yani e, şu an mesela e, herkesin e, gücü nispetinde, hani gücü dahilinde yapabileceği mutlaka bir şeyler vardır. İşte onları yapmak.
Saat şu an işte burada üçü geçiyor, dörde yaklaşıyor, hatta sekiz dakika kalmış dört olmasına. E niye konuşuyorum ben mesela şu an? Gücüm şu an konuşmaya yetiyor çünkü. Anlatmaya gücüm yetiyor. Elimden bu geliyor. Bunu yapmam gerekiyor o zaman. Senin elinden ne geliyor acaba diye düşün mesela. Ee, e, Peygamber Efendimizin yol arkadaşlarına benzemeye çalışmalıyız bir nevi aslında. Çünkü e, diğer peygamberlerden de örnek verebiliriz. Mesela Hazreti İsa'nın mesajı neden tahrip oldu? Belki de yol arkadaşları yoktu. Ama peygamberimizin mesajı neden aradan bu kadar yıllar geçmiş olmasına rağmen hala diri, hala yeni? Neden? Çünkü e, aslında yol arkadaşları sayesinde diyebiliriz değil mi? Yoldaşları sayesinde diyebiliriz yani. Onlar da omuzladılar değil mi? Günümüze kadar. E, e, belki de yani sebeplerden bir tanesi de budur. Değil mi? Hani e, o yüzden bizim de bir onun yol arkadaşlarına benzememiz lazım ve Allah'ın ayet-i kerimede dinime yardım edin diyor. Yani e, biz de o söylediği kullardan olmamız gerekiyor aslında. Çünkü e, dışarı karanlık olmuş çünkü. Yani dışarı karanlık olmuşken e, bizim kalkıp ışık tutmamız gerekiyor. E, bizim kalkıp e, o ışığı insanlara yakmamız gerekiyor, tutmamız gerekiyor. Kim ne biliyorsa, kim ne biliyorsa gücü nispetinde demin söylediğim gibi. Ve e, yaptığımız normalde sevap bir iken düşünsenize öldükten sonra arkamızdan gelecek olan sevaplar yine devam edecek. E, çünkü bizim hizm-, yapmış olduğumuz hizmetimiz arkamızdan gelmeye devam edecek. Hani şöyle bir şey var ya, e, biri bir iyilik yaptığı zaman, bir kapıyı araladığı zaman e, o, o iyiliği ilk o kişi başlatmış ya, hani vefat etse dahi o kapıdan kimler geçerse geçsin, o iyiliği kimler yaparsa yapsın, e, aynı o, e, o sevaptan yapan ilk kişinin hesabına da yazılırmış. E, yani bu nazarla da bakarsak her açıdan karlı çıkacağız biz. Yani bizim zararımıza olan hiçbir şey yok. Hep karımıza, hep karımıza. E, zaten yapmış olduğumuz ibadetler de hep bizim karımıza değil mi? E, yani namaz kılıyorsun kendine, oruç tutuyorsun kendine, Kur'an okuyorsun kendine. Allah'ın bunlara ihtiyacı yok yani. E, ona yapmıyorsun sen, sen kendine yapıyorsun. Biz kendimize yapıyoruz. E, bizim bunlara ihtiyacımız var. Bizim bunları Allah'a sunmaya ihtiyacımız var. Bizim kulluğumuzu göstermeye ihtiyacımız var. Yoksa Allah'ın bunlara ihtiyacı yok ki. İşte buna çok dikkat etmek gerekiyor. Yani kişi sevdiğiyle beraberdir ve insan sevdiğine de benzemeli değil mi? E, sevdiğine benzeyerek e, sen anca ona olan sevgini gösterebilirsin.
Hmm, son olarak şöyle bir şey de anlatmak istiyorum. Ee, sonra kapatırız. Çünkü hmm, bu son günlerde ve şu an e, hatta Kadir Gecesi'nde e, Allah nasip ederse yani birazdan bitince yayınlayacağım. Kadir Gecesi'ndeyiz şu an. E, kıyamet gününde hiçbir gölgenin olmadığı günde Allah yedi sınıf insanı kendi gölgesinde gölgelendirir. E, bu yedi sınıf insan kimdir? E, hem de Kadir Gecesi'nde neden bunları söylemek istedim? Çünkü bu yedi sınıf insanlardan biri de ya da birkaç tanesi de bu yani şu an sayarken anlayacaksınız aslında. Ee, belki de biz onlardanızdır inşallah, yani eğer ki uğraşırsak. Neden olmasın? Ee, bu sınıftan bir tanesi adil olan imam. İkincisi ibadet üzere yetişen, gençliğini ibadet ile geçiren genç. Biz şimdi genciz değil mi? Yani bakın işte ikinci madde, yani bu ikinci saydığım sınıf, biz neden olmayalım ki? İbadet üzere yetişen, gençliğini ibadet ile geçiren genç. Üçüncü sınıf insan, yani üçüncü madde, hani sınıf derken farklı yere çekilmesin. Birbirlerini Allah için seven, Allah'ın sevgisi için bir araya gelen ve Allah'ın sevgisi için ayrılanlar. Yani biz bunlardan da olabiliriz. Neden olmayalım? Allah için sevmek, onun için bir araya getir, bir araya gelmek ve onun için o ortamdan yine aynı şekilde ayrılmak. Bu da bizi ilgilendirebilir. Yani biz buna da dahil olabiliriz. Dördüncüsü, kalpleri mescitlere bağlı olan, mescit bülbülü olan müminler diyebiliriz. Davet ettiği zaman ben Allah'tan korkuyorum deyip bundan imtina edenler yani. Evet, bir daha sayalım. Adil olan imam, ibadet üzere yetişen e, ve e, gençliğini o yolda harcayan gençler. İki, bu üçüncüsü birbirini Allah için sevenler, Allah için bir araya gelenler, Allah için ayrılanlar. Dört, kalplerini e, mescitlere bağlı olan, yani çokça gidenler, hani o yolu takip edenler, o ortamda bulunmak isteyenler. E, beşincisi ise e, konum ve güzellik e, bakımından böyle önde olan bir kadın düşünün. E, böyle e, kötü teklifle geliyor size. E, erkekler için daha çok geçerli. E, ve bu teklifi, bu kötü teklifi geri çeviren, ben Allah'tan korkuyorum deyip geri çeviren. Yani beşincisi de bu. Altıncısı da malından sadaka veren ve bunu öyle bir gizleyen ki sağ elinin verdiğini sol eli dahi bilmeyen kişi. Düşünsenize, altıncı yani madde sadakadan bahsediyor. Yani sadakanın önemine bakın. E, Yedinci madde, tek başına olduğun bir ortamda Rabbini anan ve Rabbini e, andığı için de gözleri yaşaran kul mesela. Bu saydıklarımın çoğu da biz olabiliriz. Neden olmayalım? E, yeter ki biz isteyelim, yeter ki biz imanımızı diri tutalım. E, ve e, şu an bu güzel gün ve gecelerde her zaman Allah'ın güzel günleridir elbette ki. E, ama bize e, ekstradan böyle krediler açtığı günler oluyor ya işte. Şu an o günlerdeyiz. Allah bazı yüzlerin aydınlanıp bazı yüzlerin de kararacağı günde yüzleri aydın olan kullarından eylesin bizleri. Ne ibadetleriniz varsa, ne yaptıysanız hepsinin makbul olmasını ve dualarınızın, niyetlerinizin hayırlı şekilde kabul olmasını diliyorum. Ben sizleri Allah için sevip ve dualarda bulunuyorum. Ee, sizin de duasında olmayı elbette ki çok isterim. Ee, üstümüzdeki maddi manevi sıkıntıların def'i için ve tüm ibadetlerimizin kabulü için, dualarımızın kabulü için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha, Resulüne selavat.